Gel benim oğlum, gel. Gel gel. Gel gel. Gel al al gel. Gel gel Arap. Gel Arap. Gel Arap. Gel Arap. Gel Arap. Al al al. Gel. Gel Arap. Gel. Al. Al Arap. Gel benim güzel oğlum. Börek yok. Börek mi istiyorsun sen? Gel bakalım benim. Anam kız mıymışsın sen? Gel. Gel kızım benim. Gel al al. Al al al. Al. Al kızım benim. Gel güzel kızım benim. Gel güzel kızım benim. Sen ne güzel bir kızmışsın. Sen nasıl güzel bir kızmışsın. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım benim. Gel burada gel. Al al al. Al kızım. Al. Doydun mu?